Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2009'da yazdığı bu makale, başarılı bir girişim kurucusunun iki temel özelliğini belirliyor: sürekli ve yaratıcı. Hapless (talihsiz) kelimesinin zıttını bulmak için çabalayan Graham, başarılı bir girişim kurucusunun sadece kararlı olmadığını, aynı zamanda karşılaştığı zorluklara yaratıcı çözümler bulabildiğini ve esnek olduğunu belirtiyor. Bu niteliklerin bir girişimciyi başarıya ulaştırabileceğini ifade ediyor. Ayrıca bu özelliklerin öğretilebileceğini ve özellikle gençlerde bu potansiyelin uyandırılabileceğini belirtiyor. İçeriğe başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca Yine çevirilerin büyük bölümü GP4 ile tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz, orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan. Vop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz, x.com Yigit Konur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Yani başarılı bir girişim kurucusunun iki anahtar niteliği. Durmaksızın Kaynakçı Olmak. Orijinal dilindeki başlığı Relentlessly Resourceful yayınlanma tarihi Mart 2009. Birkaç gün önce iyi bir startup kurucusu olmanın tam olarak ne demek olduğunu sonunda iki kelimeyle özetlemeyi başardım. Dur durak bilmeyen bir yaratıcılık. Bu zamana kadar en iyi başardığım şey zıt niteliği tek bir kelimeye indirebilmekti. Talihsiz. Çoğu sözlük talihsizin şanssız anlamına geldiğini söylüyor. Ama bence sözlükler burada pek iyi bir iş çıkarmıyor. Rakiplerini alt eden ama hakemin yanlış kararı nedeniyle kaybeden bir takım şanssız olabilir ama talihsiz olamaz. Talihsizlik elinde olmayan şeylere boyun eğmeyi çağrıştırır. Talihsiz olmak, koşulların sizi dövmesine izin vermektir. Dünyanın sizinle oynamasına izin vermek yerine, sizin dünyayla oynamanızdır. Fakat talihsiz kelimesinin bir zıt anlamlısı yok. Bu yüzden kuruculara neye hedeflemeleri gerektiğini söylemek zor. Talihsiz olmayın pek de cesaret verici bir slogan olmaz. Aradığımız niteliği metaforlarla ifade etmek zor değil. En iyi metafor belki de bir futbol koşucusudur. İyi bir koşucu sadece kararlıdır, aynı zamanda esnektir. Sahada ilerlemek isterler ama planlarını anında uygularlar. Fakat bu sadece bir metafor ve ABD dışındaki çoğu kişi için pek işe yaramaz bir koşucu gibi olun demek, talihsiz olmayın demekten pek de farklı değil. Ama sonunda bu niteliği doğrudan ifade etmeyi başardım. Yatırımcılara yönelik bir konuşma yazıyordum ve onlara kurucularda ne aramaları gerektiğini açıklamam gerekiyordu. Talihsizliğin tam zıttında ne olurdu? İşte o zaman durdurak bilmeyen bir yaratıcılık olurlardı. Sadece kararlı olmak yetmez. Bu birkaç ilginç olmayan alanda işlerin sizin istediğiniz gibi gitmesini sağlamak için yeterli olabilir. Ama herhangi bir ilginç alanda zorluklar yeni olacaktır. Yani sadece onlardan geçemezsiniz çünkü başlangıçta ne kadar zor olduklarını bilmiyorsunuz. Köpük bir bloktan mı yoksa granitten mi geçmeye çalıştığınızı bilmiyorsunuz. Bu yüzden yaratıcı olmalısınız. Yeni şeyler denemeye devam etmelisiniz. Dur durak bilmeyen bir yaratıcılık sergileyin. Bu doğru gibi geliyor ama bu genel olarak başarılı olmanın bir tarifi mi sanmıyorum. Bu örneğin yazı yazmak veya resim yapmakta başarılı olmanın tarifi değil. Bu tür işlerde tarif daha çok aktif olarak meraklı olmaktır. Yaratıcılık engellerin dışsal olduğunu ima eder ki bu genellikle startup'larda durum böyledir. Ancak yazı yazma ve resim yapmada engeller çoğunlukla içseldir. Engel sizin kendi anlayışınızdır dur durak bilmeyen bir yaratıcılık sergileyin mottosunun başarı tarifi olduğu başka alanlarda olabilir. Ama bu alanlarla ortak olmasına rağmen, iyi bir startup kurucusunun ne olduğunu en iyi kısa açıklamanın bu olduğunu düşünüyorum. Daha kesin hale getirilip getirilemeyeceği konusunda şüpheliyim. Artık ne aradığımızı bildiğimize göre bu başka soruları da gündeme getiriyor. Örneğin, bu niteliğin öğretilebilir olup olmadığı, İnsanlara dört yıl boyunca bunu öğretmeye çalıştıktan sonra şaşırtıcı şekilde genellikle öğretilebilir olduğunu söyleyebilirim. Herkese değil ama birçok kişiye. Bazı insanlar doğuştan pasiftir. Ancak diğerlerinde dur durak bilmeyen bir yetenek vardır. Ve bu yetenek sadece ortaya çıkarılmasını bekler. Bu özellikle şimdiye kadar her zaman bir tür otoritenin elinde olan gençler için geçerlidir. Dur durak bilmeyen bir yaratıcılık sergilemek kesinlikle büyük şirketlerde başarının tarifi değildir veya çoğu okulda da. Ben büyük şirketlerde başarının tarifinin ne olduğunu düşünmek bile istemiyorum. Ama kesinlikle daha uzun ve karmaşık yaratıcılık, itaatkarlık ve ittifak kurma gibi bir dizi faktörün bir kombinasyonunu içeriyor. Bu niteliği tanımlamak, insanların sıkça merak ettiği bir soruya da cevap vermemize yardımcı olur. Kaç tane startup olabilir? Bazı insanların düşündüğünün aksine bu sayıda ekonomik bir üst sınır yok. Tüketicilerin yeni yaratılan zenginliği ne kadar absorbe edebileceğine dair bir sınır olduğuna dair bir neden yok. Tıpkı kanıtlanabilir teoremler hakkında bir sınır olmadığı gibi. Dolayısıyla startup sayısındaki sınırlayıcı faktör potansiyel kurucu havuzudur. Bazı insanlar iyi kurucular olabilirdi, diğerleri olamazdı ve artık iyi bir kurucunun ne olduğunu bildiğimize göre havuzun üst sınırını belirleyebiliriz. Bu test ayrıca bireylere de yardımcı olur. Bir startup başlatmak için doğru kişi olup olmadığınızı merak ediyorsanız, kendinize durdurak bilmeyen bir yaratıcılık sergileyip sergilemediğinizi sorun ve birini ortak olarak işe alıp almayacağınızı merak ediyorsanız ona sorun. Bunu taktiksel olarak bile kullanabilirsiniz. Eğer bir startup'ı yönetiyor olsaydım aynaya yapıştıracağım ifade bu olurdu. İnsanların isteyeceği bir şey yapın hedefinizdir. Ancak durdurak bilmeyen bir yaratıcılık sergileyin, oraya nasıl ulaşacağınızdır. Sözlüklerin yanlış olma sebebinin, kelimenin anlamının zamanla değiştiğini düşünüyorum. Bugün sıfırdan bir sözlük yazan hiç kimse, talihsiz kelimesinin şanssız anlamına geldiğini söylemez. Ama birkaç yüzyıl önce öyle demiş olabilirler. Geçmişte insanlar daha çok koşulların insafına kalmıştı ve bu yüzden iyi ve kötü sonuçları ifade eden birçok kelimenin kökeni şansla ilgili kelimelerde bulunur. İtalya'da yaşadığım zaman bir şeyi yapmakta çok başarılı olamadığımı birine anlatmaya çalışıyordum ama başarının İtalyanca karşılığını hatırlayamıyordum. Aradığım kelimeyi tanımlamaya çalıştım. Sonunda ah Fortuna dedi. Startup'larda tarifin aktif olarak meraklı olmak olduğu durumlar da vardır. Yaptığınız şeyin neredeyse tamamen keşif olduğu zamanlar olabilir. Ne yazık ki bu zamanlar genelin çok küçük bir kısmını oluşturur. Diğer yandan araştırmalarında da böyledir. Hemen hemen herkese diyebilirim ama çoğu insanın neye benzediği hakkında hiçbir fikrim yok ve B İnsanların değişme yeteneği konusunda patolojik bir iyimserliğim var. Bu yazının taslağını okuyan Trevor Blackwell ve Jessica Livingston'a teşekkürler.